Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ee, adı neydi? Lan video konusunu unuttum. Tut. Aşko git. Ben gitmiyor aşko. Heh, gitti. Bugün evime yılbaşı geçti. Ama yılbaşı süsleriyle dolduruyorum. Ben açık açık çok mutluyum. Yılbaşı benim sevdiğim bir şey zaten. Kedim durursa. Evet. Bak deyince dur. Arkadaşlar bugün zaten biliyorsunuz Vaha diye. Ulan canavar laboratuvarı gelmişti. Ha dur. Fashion Star duruyor mu? Ben bir dur kızım, Allah için. Evet, şu kısmı sadece düzenleyeceğiz arkadaşlar. Şunun ilerisini düzenlemeyeceğiz çünkü maddi. İçine doldurdum aşkolar. Yani ben burada akvaryum bir aralar geldi. Hiç de şu an kullanılmıyor. Neden? Ay kızım bir dur. Hı, şu beleşe satılıyor. Gizemli bilmem ne bilmem neyse. Yılbaşı temasına giriyorum. İki tane ağacım var. İkisini de kullanacağım. Ama şu çok kötü bence. iki bin yirmi üçün ağacı galiba bu diye tahmin ediyorum. Bir tanesini de canım şuraya koymak istiyorum. Bak arasındaki güzellik farkına bak. Bu bir şey, bunun tarzı daha güzel. Ama bu yamuk sanki. Ha, ben yamuk olmuşum. Beni unutma aynayı. Şarkının sahibi bana özür dilemeye gelecek. Hmm. Şimdi şuralara hediyelerimizi koyacağız aşklar. İlk önce şunu koyacağım. Ayna yo. Abla bir dur. Heh. Hediyeler nerede? Ay çok tatlılar. Bir tane yoktu değil mi? Q anymore. Uh-oh. Ha, üç tane yok mu ablam?
Üç tane koymuşum üst üste. Ben çok mantıklı biriyim. Bak yine üç tane üst üste koydum. Ablam bir tane getir. Bir tane koyacaksın abla. Biliyorsun değil mi? Bir tane koy. Diğerini de şu tarafa koy ablam. Gel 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 gel. Diğerini de şu tarafa koy. Bunun daha hediyesi yok çünkü iki bin yirmi üçte hediye kutusu gelmedi diye biliyorum. Ablam şöyle bir dön. Millete dönün ablam. Hı, tamam. Şunu biraz daha öne alalım. Ne gülüyor oğlum? Ben yılbaşı temasında sayılır. Zaten yılbaşı temasında ama. Aynen yılda biraz da. Hakka kara. Yani arkadaşlar tıpa tıp söylersek bunu bu yani bence yılbaşı eşyası sayılmaz. Bunu kapı kenarına koymak istiyorum. Ama kapıya süslemeyi düşündüğüm bazı şeyler var. O yüzden bunu yukarıya koyuyorum. Arkadan çıkan seslerden özür diliyorum sizden. Hem de çok çok yani. Aa, kapının oraya şey yapalım. Girişi engellesin. Tamam değil mi? Oynamıyor. Evet. Oynamıyor. Gir çık bir daha. Gir çık dediğim de şey yerine gir çık. Çok mantıklı. Check the Jack room. Düzelmiyor. Neyse yanında bekçi gibi dursun. Evet, çok mantıklı biriyim. O. Ters taktığımın farkındayım. Döndüremiyorum arkadaşlar. Burayı birazcık. Birazcık. Ay, yılbaşı süslerinden çıkamıyoruz. Doğru. Aşkolar şuradan atlayıp geçmesi. Şöyle duvar aşk. Aşk olmuyor be.
Kapının oraya bir de şunu koyalım. Ya düzelmiyor bu. Şu şu şu. Evet. Evet. Kurdelesi gözükmese de bir şey olmaz benim için. Arkadaşlar döndüremiyorum çünkü. Yani şuraya bir tane masa yapalım aşko. Gel gel şuna. Şunun oraya. Şöyle. Şurada yemek yesinler aşko. Arkadaşlar bir tane şey bile koyamıyoruz. Bence bir tane sandalye, iki tane sandalye falan koyabilelim. Hmm, kaçtı masalara gireyim. Aa varmış. Yılbaşı. Yılbaşı arkadaşlar. Yılbaşı teması var. Bakın. Yılbaşı teması var. Hı, sayılmaz arkadaşlar, var. Var yani. Ama döndüremiyoruz. Ben oyundan çıkıp girdiğimde arkadaşlar yaparım. Sizlere de sonuç atarım. Çünkü olmuyor. Yani şöyle yapabilirim sadece. O da duvara mı baksın çocuk? Yani bir tane sadece koyabildim. O da ekran dönmüyor zaten. Ekranın suçu. Smile. Bence güzel süslediğimi düşünüyorum. Zaten şu taraflarda falan da süs bayağı var. Ama ben şu tarafı biraz daha süslemek istiyorum. Şu sokak lambası gibi bir şey galiba. Koyduğum şeyin adını bile bilmiyorum. Oh my god. Şimdi bir tane süslemelerden şey koymak istiyorum buraya. Dekor. Çünkü var diye biliyorum. Bana var dendi. Ama bana var dendi. Kendi fotoğrafımı asacağım yere koyuyorum. Bence gayet güzel olur. Devamı gibi. Yani üç tane kendi fotoğrafımı koydum, evet. Çok mantıklı. Çok mantıklı, evet. Evet Dora, devam et. Oha, duvar çok iyi oldu. Ben bir fotoğraf seçeceğim ve burada yansıması gözükecek. Oh yeah. Çok mutluyum. Allah kahretmesin, ne yapıyorsun Dora? Dora kafayı yedin galiba sen. Ben döndüremiyorum ki. Döndürülmüyor. Burası özel, burası özel. Arkadaşlar döndürülmüyor normal bir şekilde. Burada yamuk ben. <laughs> Yani kalbi yarım yaparım şuraya. Düşündüğüm şeylere bak. Ters ben. Ya olmuyor. Çok moralim bozuldu kesinlikle şu an. Neyse koymam o zaman. Bir tane kendi fotoğrafım yeter diye düşünüyorum aşko. Şöyle. Bir tane kendi fotoğrafım yeter diye düşünüyorum. Arkadaşımı çekip de koyabilirim. B L K I. Şöyle balonlardan koyalım buraya. Küçük ya. Dekor. Ama şurası boş kalırsa benim simetri algım bozulur. Aşkım şunu alsana. Bunu mu sildim ben? Varlık onu mu sildim ben? Varlıklar. Sil. Sil. Aa, kaç tane koydum buraya? Oha. Ablam gel şimdi sen. Gel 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 dur. Ablam. Hı, tamam. Ablamı sinirlenecekti. Heh. Bence güzel olduğunu düşünüyorum aşko. Yorumlarda bir yazın. Ben bitince short kısmında kendim paylaşırım arkadaşlar. Devamını. Aa, masaya bir tane süsleme koyalım. Bu iyice işin aşırından kaçtı. Arkadaşlar ama bir tane de yemek yememişsinler. Yemesinler yani. Aşkı çıkmıyor ama. Hiç kusura bakmayacaksın. Şunlardan bir tane koyalım. Bu da yılbaşı tema. Aşkı ters koyduğumun farkındayım bu arada. Hı, güzel oldu. Bir tane de şurası. Yani biz iyice şeyden çıkıyoruz. Girin şuraya. Bir tane akvaryum koyalım da. Akvaryum burada ne arayacaksa. Koş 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 yukarıya çık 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 çık. Hmm, ilerle. Şuraya bir tane akvaryum. Heh. Şuraya bir balık. B A L O K. Hangisini seçsem bir sürü balığım var. Şunu seçeceğim. Hayır, Voxel'i seçeyim.
Güzel. Yani güzel diyormuşum gibi anlaşıldı. Burası da jüri odası. Evi gezdireyim. Ben Dora çek. Kanalın ışıklarını açarım. Buradan direkt içeriye girdiğinizde şöyle şeyler karşı. Bok gibi bir ağacımız, güzel bir ağacımız. İlerliyorsunuz. Şurada böyle şeylerimiz karşılıyor. Şu fotoğrafı da seçeyim bir. C N M şunu koymak istiyor. Bu. İlerliyorsunuz. Jeton alıyorsunuz. Böyle döndüğünüzde direkt böyle bir köşe var. Köşe. Şurası evcil hayvanınız için özel bir yer. Burası boş. Şurası gizli bölme. Bakın burası boş bu arada. Şöyle giriyorsunuz. Ben başka bir ev aldım, yılbaşı evi. Ama onu hiç kullanmıyorum. Burası jüri bekleme odası ya da kişi bekleme odası gibi bir şey. Ben de bilmiyorum. Burada balık koyuyorsunuz. Burada, burada da bizim evde olan bir şey var. Bir şey yalnız. Kesinlikle bir şey. Kaç dakika oldu lan? Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Sizi çok seviyorum, öpüyorum. Hoşçakalın.